Her gün yüz yirmi kez Ya Mübdi diye zikreden bir kalp aslında sadece hastalığa değil, kararmış yazgısına, unutulmuş neşesine, durmuş kaderine seslenir. Ey yeniden başlatan Rabbim, beni yeniden başlat. Ve böylece zikirle birlikte sadece beden değil, kader de şifalanır. El Mübdi'nin nefesiyle yeniden başlamak. Her Ya Mübdi demek, hayatın durduğu yerde bir yeniden doğuşa çağrıdır. Biten bir şeyin arkasından ağlamak yerine onu yeniden yaratacak güce yönelmenin sesidir bu zikir. Her tekrar bir düğümün çözülmesine, her nefes bir kapanmış kapının yeniden aralanmasına benzer. Zira El-Mübdi, küllerinden yeniden doğan kuşun, kopan dalın yeniden yeşermesi, suskun kalbin yeniden atmasıdır. Sen yüz yirmi kez Ya Mübdi dedikçe hücrelerin bu çağrıyı duyar, zihin sislerini aralar, ruh yeniden canlanır. Çünkü sen bu ismi söylerken aslında şunu dersin: Ya Rabbi, içimde ne sönmüşse, ne kaybolmuşsa, ne durduysa hepsini seninle yeniden başlatmak istiyorum. Bu zikir sadece bir kelime değil, hayatına yeniden yazılan bir cümledir. Niyet et: Ya Rabbi, bu zikirle sana yöneliyorum. Şifana, rahmetine ve yaratıcı kudretine açığım. Mümkünse abdest al. Zikir bir temizliktir. Suyla başlayınca daha derin olur. Rahatsız edilmeyeceğin bir yer seç. Kalbini dış dünyanın karmaşasından çek. Derin bir nefes al. Her nefeste içinden ya da hafif sesle Ya Mübdi de. Her tekrar içinde bir perdeyi aralayacaktır. yüz yirmiye ulaştığında ellerini aç ve kalbinden gelen duayı söyle. Ey Mübdi, beni yeniden var et. Bedenime şifa, ruhuma huzur, hayatıma yeni bir yazgı ihsan eyle. Bildiğim ya da bilmediğim her kırıklığı senin isminle onar. Seni anarak başladım, seninle tamamlamak istiyorum. Amin. Bu ismin zikrine devam edenlerde zamanla şu değişiklikler görülür sevgili dostlar. İç sakinlik, kalbin telaşı azalır, teslimiyet artar. İlhamların artar, yeni fikirler, yaratıcı çözümler belirir. Şifa işaretler almaya başlarsın, beden enerjin yükselir.